Merhaba arkadaşlar. Size uzun süredir video çekmediğimi fark ettim. Ee, bir arkadaşın da Instagram'da sorusunu yanıtladıktan sonra bu konunun çok önemli olduğunu ve bu konu hakkında pek fazla konuşan kişi olmadığını hatırladım. Ee, konu şu ki ilaç suistimali. Hepimizin hayatında normalden daha yoğun ailesel, işsel dönemler oluyor. Yetiştirmemiz gereken projeler, hayatımızda sıkıntılı darboğaz dönemler, kendimize daha fazla efor yüklememiz gereken ve e, bu zamanlarda kolaya kaçmakla beraber e, ilaçlarımızı olduğundan fazla aldığımız durumlar yaşanabiliyor. E, ve bu durumlar e, yaşanması ne kadar uzun sürdüğünde arttırdığımız tölerans bizim düşmanımız oluyor. Normal dozlarımız bize etki etmemeye başladığı zaman bu bir kısır döngü haline dönüşüyor. Sebebi şudur ki artık normal dozumuzu almak için bile suistimal, yani birden fazla ilaç almak zorunda kalıyoruz. Ve bu bizim başımıza gelebilecek en kötü şey. Hayatta bize yegane iyi gelen şeylerden biri ilacımızın bize faydasını kaybetmesini sağlayacak bir durum. Evet, hayatımızda hepimizin zor dönemleri olabilir, efor olarak artmamız gereken dönemler olabilir ama bu ilaç suistimali, yani birden fazla ilaç kullanmak ya da ilaçları formumuzun dışında işte tablet, e, hap vesaire formların dışına çıkarmak sizin başınıza gelebilecek en büyük tehlikelerden bir tanesi. Ben e, kimse kimseye söylemese de inanıyorum ki on D B'liden sekizi bir dönemde çeşitli bir şekilde ilaçları olması gerektiğinden farklı e, sıklıklarda kullanmış olabilir. Ancak bunu değiştirmek sizin elinizde. Bu toleransı oluşturduktan sonra vücuttan bir daha geri atmak çok zor bir süreç. Ee, bu konuda çok dikkatli olalım. Gerekiyorsa çevremizle paylaşalım. Ben bu konuda zorluk yaşıyorum. Beni kontrol etmek açısından yanımda olun gibi. Ee, bu konuyu bugüne kadar kimsenin konuşmadığını düşünüyorum. Birinin konuşması lazımdı. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.